Merhaba arkadaşlar. Çarpanlar ve katlarından anlatmaya başlayalım. Çarpan ve asal çarpan kavramı L G S'nin birinci konusu arkadaşlar. Evet, bir sayının, şuradan bir tane kalem alalım arkadaşlar. Bir sayının pozitif çarpanları o sayının aynı zamanda bölenleridir arkadaşlar. Mesela yirmi sayısının mesela çarpanları iki, beş, on var. Bu aynı zamanda hem çarpanı hem bölenleri oluyor. Bir sayının tam bölenleri içindeki asal olanlarına asal çarpan denir. Bunların içinde bakın mesela yirminin çarpanlarına baktığımız zaman burada neler var? bir, yirmi, iki, on, dört, beş. Bunlar aynı zamanda ne? Hem bölenleri hem de çarpanları. Bunların içinde asal olanlar var. Mesela iki ve beş bunların içinde asal. bir ve kendisinden başka hiç böleni yoksa bu sayılara ne diyorduk? Asal sayı diyorduk. Asal sayılar iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç, on yedi. ikiden başka çift asal sayı yok. Sadece iki var asal sayı, çift başka sayı yok. Bir asal sayı değildir arkadaşlar. Şimdi aşağıda verilen doğal sayıların çarpanları örnekteki gibi bulunuz diyor. Şimdi biz bu örneğe göre yapalım. Mesela otuz altının çarpanlarını bulalım. bir çarpı otuz altı, bir otuz altı, iki on sekiz, üç on iki, dört dokuz, altı altı. Öyleyse arkadaşlar otuz altının çarpanları ne olacak? Sırayla yazacağız. bir virgül iki virgül üç virgül dört, altı, dokuz, on iki, on sekiz, otuz altı sırayla bunları böyle yazacağız. Unutmayın arkadaşlar, bir tane daha var. Gökkuşağı modeli dediğimiz. Mesela bakın bir çarpı otuz altı otuz altı, on sekiz çarpı iki otuz altı, on iki çarpı üç otuz altı, dokuz çarpı dört otuz altı, altı boş kalıyor. Zaten o altı çarpı altı idi, kendisiyle çarpacağız. Bunlar neymiş arkadaşlar? otuz altının çarpanları. Siz kalanları bulun arkadaşlar. Bu tekrar mahiyetinde zaten aynı şeyler. Evet, tekrar bulun diyor. yetmiş beşin çarpanlarını bulunuz diyor. Bir tane daha bulalım. Ondan sonra diğer konumuza geçelim. yetmiş beşi şöyle yazıyoruz. bir çarpı yetmiş beş diyoruz. Ondan sonra üç çarpı yirmi beş, beş çarpı on beş, başka yoktur arkadaşlar. Sonra sırayla yazıyoruz. bir, üç, beş, on beş, yirmi beş ve yetmiş beş şeklinde sırayla yazıyoruz. Bunlar aynı şeyler arkadaşlar. Devam ediyoruz. kırk sekiz, yirmi beşin asal çarpanlarını bulunuz diyor. Asal olanlar hangileridir? Mesela şimdi şöyle yapalım.
yirmi beşi yine çarpım şeklinde yapalım. bir çarpı yirmi beş, beş çarpı beş. Başka var mı? Yok. O zaman yirmi beşin bölenleri bir var, beş var ve yirmi beş var. bir, beş, yirmi beş. Bunların hangisi asal arkadaşlar? Sadece beş asal olacak. Sayıların çarpanlarından olanları işaretleyiniz diyor. Mesela hangileri bunun çarpanları? otuzu tam bölen. otuzu tam bölen. bir otuza tam bölünür. otuz bir, otuz bire tam bölünür pardon. otuz beşe tam bölünür arkadaşlar. otuz ama on ikiye bölünmez. Olmaz. altmış dört ikiye bölünür. üçe bölünmez. beşe bölünmez. elli altı ikiye bölünür. bire bölünür. yediye bölünür. Öyle zaman öyleyse çarpanları ya da bölenleridir. ikiye bölünür. üçe bölünür. dörte bölünür. O zaman bu yetmiş ikinin hem çarpanları hem bölenleri. Bu şekilde yapacağız arkadaşlar. yirmi dördün en büyük asal çarpanını bulunuz diyor. yirmi dördün örneği öyleyse çarpanlarını bulalım. bir, yirmi dört. bir çarpı yirmi dört, yirmi dört yapar. iki çarpı on iki, on iki yapar. üç çarpı sekiz, üç çarpı sekiz, yirmi dört yapar. dört çarpı altı, yirmi dört yapar. Zaten sayılar birbirlerine yaklaştığı zaman arkadaşlar genelde duruyor. Daha fazla olmuyor yani. Öyleyse yirmi dördün çarpanları ya da bölenleri bir, iki, üç, dört, altı, sekiz, on iki, on, yirmi dört. Bunun, bunların asal olanları arkadaşlar iki ve üç var. Bunların en büyüğünü soruyor. O zaman en büyüğü üç olacak arkadaşlar. Yine aynı sorular. Devam ediyoruz. Aynı olan soruları çözmeyeceğim arkadaşlar. Bir tam sayıyı asal çarpanlarına ayırma. Bir tam sayıyı asal çarpanlarına nasıl ayırıyorduk? İki şekilde ayırıyorduk. Ya bu şekilde ayırıyorduk arkadaşlar ya da şu şekilde ağaç diyagramı. Şu şekilde de ayırabiliyorduk. Yani iki tane yöntemimiz vardı. Şimdi burada e, bölen listesi, şuna bölen listesi diyorduk. Şuna, buna da çarpan ağacı yöntemi diyorduk. İki yöntemle de ne yapabiliyorduk? Bu işlemi yapabiliyorduk arkadaşlar. Şimdi yapalım. Mesela kırk ikiyi asal çarpandan ayırınız diyor. kırk iki şöyle yapıyorduk. ikiye böl yirmi bir. ikiye bölünmez. üçe böl yedi. yediye böl bir. Artık bitti arkadaşlar. Daha fazla bir bulduğumuz anda bitiyor. Şimdi bakalım. O zaman bunun şu aynı zamanda şöyle yazacağız. kırk iki eşittir iki çarpı üç çarpı yedi. kırk ikinin aynı zamanda neyi bu? Bölenleri, çarpanları hepsi var. Bir de ağaç yöntemiyle yapalım. kırk beş üçe böl on beş. on beşi üçe böl beş. O zaman arkadaşlar bu var üç, beş, üç. Bunlar ne var? Bunlar olacak arkadaşlar.
Devam edelim. Bunlar aynı sorular arkadaşlar. Aynı olanları yapmayacağız. Devam ediyoruz. Çarpan ağacı yöntemini asal çarpanlarına ayırınız diyor. Yapmıştık. Bunları yapmayacağız arkadaşlar. Çünkü çok fazla var. Buna A harflerine karşılık gelen sayıları bulunuz diyor. Bunu nasıl yapacağız? Bunu şöyle yapacağız. bir kere iki iki. iki kere iki dört. dört kere iki sekiz. sekiz kere iki on altı. on altı çarpı iki otuz iki. Arkadaşlar ne yapıyoruz? Tersten geliyoruz. Çünkü çarpmanın ve bölme, çarpma ve bölme ters işlemde. Yani çarpmanın tersi bölme, bölmenin tersi çarpma olacak. Bu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi buradan yapalım. bir kere beş, beş. beş kere beş, yirmi beş. yirmi beş çarpı üç, D yetmiş beş olacak. yetmiş beş çarpı iki, yüz elli. yüz elli çarpı iki, B üç yüz olacak. üç yüz çarpı iki de altı yüz olacak. O zaman A'da ne olacak arkadaşlar? altı yüz. Bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Yani tersten geleceğiz. Böyle şu şekilde. Bakın tersten çarpacağız. bir kere üç, üç, üç kere üç, dokuz, dokuz kere iki, on sekiz, on sekiz çarpı iki, elli dört. O zaman A'da elli dört. Evet, bunu da diyor A ve B'yi bulunuz diyor. O zaman iki yüzü şöyle yapabiliriz. ikiye böl yüz. ikiye böl elli. ikiye böl yirmi beş. beşe böl beş. beşe böl bir. Öyleyse arkadaşlar bu iki üzeri üç, beş üzeri iki olacak. O zaman A üç, B de iki olmuş olacak. Aynı şekilde yapalım. Diğerlerini de aynı şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. üç yüz on iki sayısının çarpanlarından biri değildir. Yani üç yüz on ikiye tam bölmez diyor. Şimdi bakalım bu rakamların toplamını bulalım. Bölmek hatırlayın bölünme, bölünme bilme kurallarını. üç, bir daha dört, altı yapar. altı mesela altı. Şimdi bir kere bu çift olduğu için ikiye bölünür. altı, üçün tam katı olduğu için bölünür. on iki son iki basamağına baktığın zaman on iki dörde tam bölünür ama rakamların toplamı dokuz olduğu için tam bölünmez arkadaşlar. Sayıların asal çarpanları A, B ve C'dir. A çarpı B çarpı C nedir diyor. Şimdi bunun asal çarpanı ayırdığınız zaman e, bu beş üzeri üç olur. E, bu da yedi üzeri iki olur. Bu da üç üzeri beş olur. Bunlar arkadaşlar öyleyse A beş, B yedi, C de ne olacak arkadaşlar? üç olacak. beş kere yedi otuz beş, üç ekle otuz sekiz. Doğru cevabımız otuz sekiz olacak. kırkın çarpanlarından kaç tanesi asal değildir diyor. kırkın çarpanlarına bakalım şimdi arkadaşlar. kırkın çarpanları ya da bölenlerini bulalım. bir çarpı kırk, iki çarpı yirmi, dört çarpı on, ondan sonra beş çarpı sekiz. Başka var mı? Başka yok arkadaşlar. Şimdi bakalım. Buna göre kaç tanesi asal değildir diyor. Asal olanlara bakalım. Bu asal, bu asal. İki tane asal var. Asal o zaman iki, dört, altı, sekiz tane var. sekiz taneden iki tanesi asal, o zaman altı tanesi de asal değil arkadaşlar. Doğru cevabımız o zaman altı olacak. Ee, yirmi dört çarpı yirmi beş işleminin sonucunun asal çarpanlarının toplamı kaçtır diyor. Şimdi çarpmadan ne yapalım? Çarpmadan hemen asal çarpanlarını ayıralım. Bu üç çarpı sekiz. Bu beş çarpı beş. Ondan sonra yani o zaman ne olacak? üç var, beş var, iki var. Başka bir şey olamaz. üç, beş, iki arkadaşlar. Bu çarpanları aynı zamanda bölenler oluyordu. O zaman bunların toplamı da kaç yapar? üç, beş, ikinin on yapar arkadaşlar. A artı B artı C'nin toplamı nedir diyor. Tabii ki hemen üç yüz altmışı şurada ayıralım. ikiye böl yüz seksen, ikiye böl doksan, ikiye böl kırk beş. Şimdi burada devam edelim. kırk beş, üçe böl on beş, üçe böl beş, beşe böl bir. Öyleyse ikiden kaç tane var? üç tane var. Artı B'den kaç tane var? B'den iki tane var. Artı C'den kaç tane var? Bir tane var. Bunların toplamı da altı yapar arkadaşlar. En büyük asal çarpanı kaçtır diyor. yüz yirmi altı. Asal bölen listesi yapalım. ikiye böl altmış üç. üçe böl yirmi bir. üçe böl yedi. yediye böl bir. En büyük asalı yedi çıkacak arkadaşlar. Pozitif bölenlerinin toplamı. on ikiyi bölen sayılar hangileri? Pozitif bölenleri. bir var. iki var. üç, dört, altı, on iki. Bunların toplamı on sekiz. Toplayalım. on sekiz, yirmi iki, yirmi beş, yirmi sekiz yapıyor arkadaşlar toplamı. kırk sekiz sayısının asal çarpanları. kırk sekizin asal çarpanları. Asalları ayıralım. ikiye böl yirmi dört. ikiye böl on iki.
ikiye böl altı, ikiye böl üç, üçe böl bir. Asal çarpanları. Asal olanlar bu var. iki, üç, beş. iki ve üç. Toplam beş yapar. Demek ki bize ne soruyor? yirmi sekiz ile beşi topla diyor. otuz üç. iki, üç ve beş değildir diyor. iki, üç ve beş yoktur diyor. Şimdi arkadaşlar bunların hepsi bu ikiye bölünür, bu ikiye bölünür, bu ikiye bölünür ama bu ikiye bölünmez. O zaman bunun içinde iki yok. Sadece iki ve üç var diyor. Asal çarpanları sadece iki, üç var. Bir kere burada ee, sadece iki ve üç olacak. beş olmayacak yani. Burada beş vardır, burada beş vardır, burada beş vardır ama burada beş yoktur. Sadece muhtemelen iki ve üç vardır. Hangisi yanlıştır diyor. Son şıktan başlayalım. Bakın dört bir kere bakın. Bu yanlış. dört yanlış. dört olacak. A ve B'yi eledim. üç üzeri iki dokuz. dokuz kere e, üçüncü şıkkı yapıyorum. E, burada iki ve dört dediği için iki miye baksam? Evet. ikiye baksam evet. otuz iki çarpı üç doksan altı yapar. Evet. Cevabımız arkadaşlar Denizli. Çarpımı otuz olur diyor. Asal çarpanlarının çarpımı iki yüz on altı. He, o zaman iki yüz on altı altı üzeri nedir arkadaşlar? altı üzeri üç herhalde. Evet. altı üzeri üç. Yani bunun içinde iki ve üç var. He, iki ve üç var. O zaman beş gelmeli. O zaman buraya bir beş gelmeli. Çünkü niye? otuz olmaz için iki, üç kere üç altı. Bir tane de beş gelmeli ki otuz olsun. O zaman beşli bir şey gelmeli. Ama beş ancak buradan gelir. Başka bir yerden gelmez. A sayısı kaçtır diyor. Bakalım arkadaşlar. bir kere beş beş. beş kere beş yirmi beş. yirmi beş çarpı iki elli. elli çarpı iki yüz. yüz çarpı iki iki yüz. Evet arkadaşlar cevabımız neymiş? iki yüz. En büyük asal çarpanı en küçük asal çarpanı. Arkadaşlar şöyle yazabiliriz bunu. yüz kırkı ikiye böl yetmiş, ikiye böl otuz beş, beşe böl artık daha bölünmez. beşe böl yedi, yediye böl bir. En küçüğü iki, en büyük yedi. Ee, toplamı nedir diyor? dokuz olacak arkadaşlar. Ortak doğal sayı bölenlerinin toplamı kaçtır diyor. Şeklinde asal çarpanlarına ayrılan sayıların ortak doğal sayı bölenlerinin. Ee, ortak doğal sayı bölenleri o zaman hmm, ikisini de bölen diyor yani arkadaşlar. Şimdi o zaman şöyle yapalım.
Bir kere dört olacak. Şöyle yapalım o zaman. iki kere iki, önce bunu yapalım. iki üzeri iki dört, dört, dokuz, otuz altı. Birinci sayı otuz altı, ikincisi de sekiz kere üç yirmi dört. Bunların ortak bölenlerinin toplamını soruyor. otuz altının bölenlerini bulalım. otuz altının bölenlerinin içinde bir, iki, üç, dört, altı, dokuz, on iki, on sekiz, otuz altı. yirmi dördün bölenlerini bulalım. bir, iki, üç, dört, altı, on iki ve yirmi dört. Bunların toplamını soruyor arkadaşlar. Ortak olanları bulun diyor. Ortak olanları şunlar. bir, iki, üç, dört, altı, bir, iki, üç, dört, altı ve on iki. Bunların toplamını soruyor arkadaşlar bize. Bunların toplamı da yirmi sekiz yapıyormuş arkadaşlar. İki farklı asal sayıların toplamı beş olan hangisi olamaz diyor. İki farklı asal sayı ancak arkadaşlar iki ve üç olur. Başka asal sayılar olmaz. Hangisi diyor? İki, içinde iki ve üç bulundurmayan hangisi var diyor. Hangisi olamaz? Evet, doksan altı, elli dört. Bunların içinde iki ve üç var ama bunda iki ve üç yok. beş de var arkadaşlar burada muhtemelen. Alanı yirmi bir santimetre kare olan dikdörtgensel bölgenin kenar uzunlukları asal sayıdır diyor. Dikdörtgensel bölgenin çevresi kaç santimetredir diyor. Şimdi alan kenar uzunlukları asal sayıymış. O zaman bu dikdörtgenimiz şöyle bir şey olabilir. Burası üç, burası yedi arkadaşlar. E, o zaman yedi kere üç yirmi bir yapar. Çünkü ne diyor? Kenar uzunlukları asal sayıdır diyor. E, bize ne diyor? Çevresini soruyor. yedi, üç daha on. Burası da yedi, üç, on yapar. Diğer tarafı da var. Çevre demek yani bütün kenar uzunlukları toplamak demekti. O zaman on, on daha yirmi yapacak arkadaşlar. En büyük ortak bölen. Bir dahaki dersimizde burada görüşürüz arkadaşlar. Kolay gelsin. İyi günler diliyorum.